Evet, neredeyiz şimdi müdürüm?
Neredeyiz? Çüngüş'ün Sağtepe köyündeyiz. Hedef noktamız Akdağ. Buradan gözükmüyor muhtemelen karşıdaki tepenin arkasında.
O rakım on bin var değil mi? on bin metre.
<laughs> Çüngüş Kaymakamlığı'nda ve web sayfasında iki bin iki yüz otuz metre olarak gösteriliyor.
He?
Yani Diyarbakır'ın bu batı bölgesindeki en yüksek ikinci dağ olabilir. Birincisi Bosman bildiğim kadarıyla. İkincisi de burası. iki bin iki yüz otuz metre bizim için işte güzel, keyifli bir hafta sonu etkinliği.
Şurası da Şerpaların kaldığı ev miydi? Ha?
Şey, neydi onun adı?
Katırlar da şurada. <laughs>
Sağtepe. Şerpa Köyü.
Sağtepe miydi? <laughs> İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Rahatladım. Gözüm daha kesti artık. Bundan sonra belki çok yorulmayız.
Şu anda rakımımız sekiz bin sekiz yüz seksen iki metre. Karları görmeye başladık. Görüyorsunuz. Çok soğuk.
Biraz ileride. Buzul da var mı biraz ileride?
Buzullar başladı. Bakın şuralarda buzlar var. Ne işiniz var burada? <laughs>
<laughs> Onu isteyenler onu da. Hadi tabii varsa söyle. Dedim herhalde sen şey dedim, bunlar manyak mı? Deli mi? Niye bunların ne işi var? Ta Diyarbakır'dan gelip dağa çıkıyorlar. Oğlum ne işiniz var? Niye oturuyorsun orada? Soğukta bu karda kıyamette ne işiniz var dedim.
Ah. Neredeyiz müdürüm?
Neredeyiz? Akdağ'dayız hocam. Diyarbakır'ın Akdağ'ındayız. Akdağ biliyorsun her ilin Akdağ isminde bir dağ var neredeyse. Hatta senin memleketinde de var biliyorsun.
Evet.
Palu'da. Tabi orası büyük bir dağ. Burası gibi değil. Burası iki bin iki yüz iki bin üç yüz arası bir rakımı var.
Karşıki dağlar neresi?
Vallahi hocam hiçbir fikrim yok ama o karşıda şey Karacadağ bak.
Şuralar. Çermik mi? Neresi?
Karşımız var ya yüksek olan yer.
Ha, Karacadağ orası.
Orası Karacadağ ama burası bunlar çok Literatürde ismi geçmeyen <laughs> ancak köylülerin bildiği dağlardır ya.
Evet.
Küçük dağlar ya. Bak arkada ama bir şey var. O yoğun karlı olan yeri görüyor musun? Oradaki muhtemelen iki binli, en az iki binli bir dağdır.
Evet.
Arka tarafta. Burada şey iki bin rakımlı çok dağ var hocam. üç beş tane var. Güzel bir pazar günü. Bir saat oldu mu başlayalı? Geçti mi?
Bir saatten fazla müdürüm ya.
Bir buçuk saat oldu yaklaşık. Devam ediyoruz.
İyi gelmişiz.
İyi gidiyoruz ya.
Hadi bakalım Everest'in tepesine devam.
<laughs> Hadi. Ben senin çay içip yükünü biraz hafifletelim ya.
Müdürüm kaç metre orada kar var? üç metre burada var. Orada altı metre olması lazım.
Bizi görüyor musun?
Ne izi müdürüm?
Bu nasıl bir iş? Şurası yüksek kalmış, şurası çukur, burası çukur.
Evet.
He?
Bu bir leopar izi müdürüm.
İlginç değil mi? Bak şurası sokuk.
Ayıyla yan yana gelmişler. Aha bu ayının adı da leopar. Kanka olmuşlar bunlar.
Vahşi bak.
Vahşi dağdayız.
Vahşi. Vahşi Diyarbakır.
Serengeti. Şu karın kalına baksanıza müdürüm ya.
Demek ki yağmamış ya. Evet hocam. Ne diyorsun?
Vallahi.
Herhalde şu anda saat on buçuk civarı. iki saat oldu başlayalı. Zirveye de yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika falan bir süre kaldı.
Var var.
Nasıl gidiyor sence?
İlk başta biraz zorladık.
Yani köyden sonraki bölüm eğim fazlaydı. Hatta ciddi, ciddi oranda fazlaydı.
Eğim fazlaydı. Bayağı zorladı bizi.
Orası biraz yordu ama sonrasında bence sırta çıktıktan sonra iyi gel geçiyor.
Yo yo. Kaslar da açılınca.
Ya bir o çay molası da iyi oldu.
Aynen.
Kendimize geldik.
Aynen.
Yani kırk beş dakika sonra en fazla zirveye varmış oluruz. Şu karşı tarafı da gösterir misin? Bak orası da Osman Dağı'nın zirvesi.
Evet.
Yanlış bilmiyorsam.
Zaten komşu iki dağ birbirine. Ee,
Şuradan Bosfor'a mı gitsek müdürüm? Ne diyorsunuz?
yani olabilir aslında. Saate bakalım. Şeyi de gösterebiliyorsa. Ee, Çüngüş değil mi orası? Orası Çüngüş.
Evet, orası Çüngüş olması lazım.
Evet. Çermik dağın arka tarafında kalıyor.
Şurası.
Gözükmüyor. Şurası Çüngüş. Ee, arka tarafta Elazığ bu tarafta değil mi? Yani şu tarafta.
Elazığ o taraf, evet.
Bu taraf Malatya. Yani burası aslında Elazığ, Malatya, Diyarbakır üçgeni gibi bir şey.
Malatya bu taraf. Aynen.
Yani üçünü yakın bir nokta.
Şurası da Çermik mi acaba?
Hocam Çermik o dağın arkasında kalıyor muhtemelen ya.
Dağın arkasında mı?
Buradan gözükmüyor. Şu zaten içerisinden geçtiğimiz o büyük köy ya da belde olabilir orası.
Evet.
Orası belde herhalde. O arka tarafta şeyden gözükmüyor. Şu karşımızda Gelincik Dağı var.
Oo. Evet.
Ama şey çok net gözüküyor. Şeye bayağı yaklaşmış. Çünkü şuraya bayağı yaklaşmış ya.
Evet. Yerde şu anda kaç metre kar var? üç metre vardır. Müdürüm zirve neresi? Zirve neresi?
Arkadaki zirve uzuyor bu arada sürekli.
Ya.
Farkında mısın? Şu değilmiş. Arkada bir tepe daha var ya.
Ya müdürüm vallahi onun arkasında bir şey çıkar ha.
Yok, onun sonu yok. Şeyi yok. Çünkü o toz dumandan belli.
Zirve. Az kaldı müdürüm.
Az kaldı hocam. Son yarım saat. Yarım saat sürer mi? Sürmez ya.
Yani
Hadi şu.
siz olmasanız ben on dakikada çıkacağım da.
O zaman seni öne alalım biz. <laughs> Seni,
Siz varsınız belki bir saatte ancak çıkabiliriz yani.
seni öne alalım ben.
<laughs> Şaka şaka.
<laughs>
<laughs> Evet, şu anda ÇÜNGÜŞ AKDAĞ zirvesindeyiz. Müdürümle beraber nihayet zirve yapabildik değil mi müdürüm?
Evet hocam, uzun ve zahmetli oldu. Bu kadar beklemiyorduk. Sen bekliyor muydun?
Vallahi zordu ya.
Yani iki buçuk üç saat falandı öngörümüz ama dört saati buldu. Ama çok yormadık kendimizi, yavaş yavaş.
Çayımızı içtik.
Tempomuz iyiydi evet, bir yerde bir yarım saat, yarım saat dinlendik. Zirve çok güzel. Bak işte karşıda şu şey var.
Manzara süper.
Bosman Dağı var. Çok
Şu karşısı Bosman Dağı değil mi?
çok geniş, evet, çok geniş bir zirvesi var.
Şurası.
Bak tam karşımızda Hazar Baba Dağı var.
Şu tarafta da
Orası da öyle, burası ama tam zirve gibi yani.
Hazar Dağı. Diğer tarafında zaten Hazar Gölü var. Tam şurası böyle.
Evet, senin Haçlı da şu dağın arkasında, bak buradan gözükmüyor.
Haçlı Dağı görünmez müdürüm.
Muhtemelen Bosman'ın arkasındadır Haçlı Dağı'da.
Şunun arkasında herhalde.
He?
Şu dağın arkasında.
Hı, evet.
Bosman Dağı'nın arkasında. Manzara süper. Bazı yerlerde kar. Yani yarım metreden fazlaydı.
Evet, özellikle şu son zirve kısmı
Şuralar mesela şu sırtlar var ya, şu son zirve. Ee, aşağıdaki köyden gelirken e, belki görüyorsunuz ama dört tane zirve var. bir, iki, üç ve dört.
birbiri arkasına
Birine geldiğinizde diğerini görmüyorsunuz. Gelmeden önce diğerini görmüyorsunuz. Mutlu oluyorsunuz zirveye geldim diye. Sonra geliyorsunuz. Anam bir tane daha çıktı.
hayal, hayal kırıklığı.
Hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Sonra hadi bakalım bunu da bitireyim diyorsunuz. Ha gayret. Sonra geliyorsunuz. Şu zirve çıkıyor.
Değil mi?
Bunu bitirdikten sonra burası görünmüyor işte.
Yaklaşık.
Oraya geliyorsunuz.
Değil mi? Dört tane peş peşe küçük küçük zirveler geçip geldik.
Dört tane arka arkaya. Evet. Sıkıntı ya.
Ama iyi oldu, güzel oldu hocam ya.
Ya ya güzel güzel.
Yani zor olunca daha keyifli oluyor.
Tabii. Şimdi bir kahvaltı yapacağız.
Neyse, şimdi bir kahvaltı.
Hadi bakalım bir çay içelim. Hadi müdür.
Hazır mısın hocam?
Heh.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman yolcu yolunda gerek.